Arkadaşlar, gördünüz zaten başlıkta çok güzel bir ada kurmuşum değil mi? Arkadaşlar, Emran CTN'den çalmadım kesinlikle. Aklıma başka bir şey gelmedi. Bu arada cidden size gösterecektim ama gösteremedim. İlk evimiz. Ya ben bir ya. Ya yanlışlıkla açtım. Evet kız. Tamamdır. Aguguler. Aguguları gördünüz değil mi? Çok aguguguler ya. Creeper. Allah aşkına. Oo, patlayacak. Patladı. Yeah. O. O ne be? Oraya kesinlikle kılıçla gitmeliyim. Oh my god. Oh, seni öldürmem lazım. İlk zırhımı kazanabilirim senden. Hoppa. Siz zaten... Ah, bu ölmeyecek. Bu ölmeyecek değil mi? Bunu kendim ölmeliyim. Öldürmeliyim. Çünkü onun kaskı var. Hücum. Hücum zombi. Zombi hücum. Diğerleri bir katledilsin de. İşimiz bu rahatlasın ya. Siz bir katledilin. 3, 2, 1 ve 0. Katledilin ya. Ben bununla işimi artık. Siz gidin lan. <laughs> Zort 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 zort. Lan dur dur. Sonduk ya. Seni suda katledebilirim. Hem de çok kolaylık. Kolayca katledileceksin dostum. Merhabalar, katledileceğini biliyor muydun? Çünkü katledileceksin. Hem de bir insan tarafından. Ve bir kalpli insan tarafından. Arkadaşlar bir kalple çıkmadı. Ben bunu 2 saattir başını kesiyorum.
Yef. Bu arada şey çıkmazsa köy. Vallahi billahi biz bulamayız, ejderha evcilleştiremeyiz. Bu arada dişsiz modunu bulmama çok üzücü bir haberim var. Onu oluşturmadım. Çünkü o dişsizi evcilleştiremiyorsunuz. Evet ya, evcilleştiremiyorsunuz. Niye? O kadar dişsiz modu ama evcilleştiremiyorsunuz. Hiç yakışıyor mu ya? Bir de evcilleşseydi tam olacaktı da. Neyse. Gökyüzü. Of, 2 saattir arıyorum köy ya. Ay ne 2 saati? 4 dakikadır. 4 dakikadır köy arıyorum. Ama bulamadım. Anne. Ana. Tavuk! Tavukları pişirmişim, acıyı da çarşıya göndermişim lan. Aa, köpek. Bebiş. Bebiş köpek. Yiyecek mi? Yeme. Yeme. Bana ne, yeme. Yeme şansın vardı ama yemedin. Yemezsen yeme. Arkadaşlar, beta sevenler bir yazsın yoruma. Java sevenler iki yazsın. Bedrock sevenler 3 yazsın be. Bir soruşturma daha başlatıyorum. Sizce diğer bölümde ejderha evcilleştirebilecek miyiz?
En azından kalbi açlığımı yeniledim. Öyle güzel tarafından düşünün. Aslında çok sinirliyim de. En azından açlığımız yenilendi. Oo, oo, koyun. Koyunları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Hacıyı da çarşıya göndermemişim. Ah, mis gibiydi. Mis gibi. Mis gibi. Tavuk öldürdük. Mis gibi. Koyun öldürdük. Yuppi yuppi yuppi. Yuppi de yuppi yuppi de yuppi. Arkadaşlar, o kadar geç çekiyorum ki. Akşam ezanı okunuyor. Yatsı bile olabilir. Evet, bir daha o kadar erken başlatmayacağım videoyu. Bir dahakine sabah başlatabilir miyim? Başlatamam. Bir de orada düşündüğüm şey mi var? Demir mi vardı orada? Orada demir vardı. Boş ver ya. Demir ne işime yarayacak? Bize elmas lazım. Bu bölümde çok eğleneceğiz arkadaşlar. Cidden diyorum, çok eğleneceğiz. Ah, düşüyorum. Uy, düşmedim. Oh be, çıkmak 4 saatimi aldı be. Ay ne 4 saat, 4 dakikamı aldım. İlk bir 8 dakika geçti. Bu arada ben video dışı neden bir şey yapmıyorum hiç anlamıyorum ama yapacağım artık. Belki video dışı ejderha evcilleştiririm. Falan filan işte. Aa, köy! Köy!
Köy buldum. Buldum değil, köy bulduk. Çünkü siz de varsınız arkadaşlar. Demirci de var. Oh my god. Aga be. Buralar beni eski en ama en eski şeyimi anlattı ya. Şehrini kur da var. Şey de var. Oo, şuraya girelim girelim. Daha demin de söylemiştim zaten. Güzel. Şunu beğendim. Vallahi bizim için yemek sıkıntı yani. Yemek lazım bize çok fazla. O yüzden de saman balyası kıracağız. Saman balyası. İnce bir şurayı da bakalım. Bu tarz evlerde sandık olmuyor. Ben buradan atlamak için demiştim. Çok eğlenceli de. Amani nini. Açlık geldi. Açlık geldi. Bu ne be? Bunu yapacağınıza demirci yapsaydınız la bu da. Buraya bir sandık bile koymadınız. Demir golem var mı? Demir golem katliamı yapacağım. Demir golem. Daha demin görmüştüm sanki. Şuralarda. Ya ne alaka? O demir golem burada. Demir golemciğimize vuracak. Ve şuraya geçtik. Ona vurabiliyor muydu daha burada? Bu kadar yolu bir daha katledeceğim. Çok zor geçtim ben oraları ya. Şuradan gidiyorduk. Bir mağara çıkıyordu. Şu mağara mıydı o? Bir bakayım. Çok derin olmalı. Evet, bu mağaraydı herhalde. Bakacağım işte ya. Bu denize bağlı. Ah, buralardan da geçmiştik herhalde. Hatırlıyor musunuz? Buralardan geçmiş miydik?
Bence geçmiştik. Ne geçmesi ya? Geçmedik ya. Biz o köyü bir daha bulamayacağız. En azından bir şeyler bulduk. Ben envanter korumayı açmış mıydım be bunda? Açmıştım da. Pancar yiyelim bu ara. Pancar. O gece oluyor. Bu bizim için çok sıkıntı. Tavuk. F, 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 F. Neden çıkmıyor köy, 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 köy? Ben niye oraya spawn point mi almadım ki ya? Benim aklıma tüküreyim ya. Ne ara acıkıyorum ben? Ayu. Çabuk olmamız lazımmış. Arkama sür takasım var. Jingle bells, jingle bells, jingle. Jingle and jingle bells. Hadi iki zombi mi? <gasps> Bir tane daha köy. Umarım burada da demirci vardır. Daha deminki köy olma ihtimali yok değil mi? Yok yok. İhtimali bile olmaz. Oğlum eskiden o taktik işe yarıyordu lan. He, o ev taktiğiydi ya. Ben delirmişim. Lan bu da bu. Aynı köy. Yurt var değil mi şurada? Şuralarda bir yerde yoruk olmalı. Enayiler. Enayiler oraya sıkışmış da. Bu daha demek ki lan. Dur bir uyumam lazım. Piş. Piş. Piş.
No. Patis. Oh! Oha, ben bunu nasıl göremedim? Of ne? Ne? Kim attı bana o? Ölümcül o zayıf. Ama ikisini kim attı peki ya? Hiç öyle bir şey mi atıyordu lan? Ama atıyormuş demek. En azından şuradaki avuçları toplayalım. Oh! Demir golem. Demir golem cadıyı öldürmeye çalışıyor. Cadı vs demir golem mi? Acaba hangisi yener? Bence demir golem yener. Çünkü hatırlıyorsanız Ejderha Adası'nda. Lan demir golem ölüyor musun cidden de? Demir golem ezik, demir golem ezik. Demir golem ezi, demir golem ezi. Bana vuramıyor ki. Dur bir şuraya spawn point'imizi kaç kere alalım. Oh. Ne haber? Seni öldürmek çok zor biliyorum. Kırıldı. Sonunda be. Kaç çıktı? 3 tane çıkmış. Çok işime yaradı ya. Benim çok işime yaradı. Vay be. Tabii ki de şaka yapıyorum. Mahsustan. Şöyle yemeğimizi de yiyelim. Arkadaşlar bu videodan sonra bir de ilk başladığım videomdan da atarım. Oğlum benim bundan kaç kere yiyeceğim?
Saman balyası. Çok özledim. Ekmek. Ekmekus. Lakabus. Tatatus. Patatus. Bir tane daha çıkar, büyüsü yaptım. Bir tane de çıkar mı? Bence çıkmaz, çıkmaz ya. Çıktı. Hem de az çıktı. Ama o çok çıkmış la. Bunlarla kaç çıkar? Kaç tane yapılır biliyor musunuz? Dı dı dın. Dı dı dın. Oh my god. Ne? İki stack 48 mi? Sen 3 stack 48 mi? Bu ne be? Bu evler işe yaramıyordu. Oğlum şu ağaç öyle büyük ki. <gasps> Bir tane daha saman balyası. Arkadaşlar çıkabilirsiniz. Ben zaten saman balyası alacağım. Saman balyası. Kaç çıkar? Bundan 9 çıkıyordu. 57 tane oldu. Bir tane daha saman balyası bitecek. Bunlar patates. Bazıları da havuç. Ben bunu 2 saattir. Bunlar pancar. Dur. Bu ne? İyi ev, güzel ev. Tamam. Ekmek.
O zaman ben zaten video dışında da gidebilirim oraya. Bizim eve. O zaman videomuzun sonuna geliyoruz. O zaman cidden hepinize dur be. Hepinize görüşürüz ya.